Aleyküm, tüm camia selam olsun. Yine elə bugün mezata atacağımız elə güzel kuşlarımızı tanıtmak isteyen. Elə burada çok güzel elə bir takım elə süverek parçalı Araplarımız var. Elə genç, uçurmalı, güzel bir takım Arabımız var. Belə çok muazzam bir takım da belə miskilerimizden var.
Hele gökbenekler.
Zaten bu gökbeneklimiz bildiğiniz gibi tarihi eserlerden burada kalan erkeğimizdir. Nami Deger Mardin kuşunun en meşhur kuşlarımızdan güzel benekli erkeğimiz elə bir takım kalmış gitmedi bunlar. Bunlar yurt dışına gidecektiler, gitmemişler, gitmeyip de elimizde kalan kuşlarımızdır. Dişimiz gençtir. Belə bir takım elə miskilerimiz var, güzeldir. Şimdi burada yine bir takım dumanlılarımız var. Bu erkek, bu erkek dumanlı yine mavi sineklinin olduğu gibi Kabaladan kalma büyük bir erkeğimizdir bunu. Hatta Mustafa Durak hatırlar, ben bunu yayına atarken bu hafif kırgındı. Erkek dişi tereddüdü yaptık o zaman bu kuşu mezata atarken dişidir erkektir. Sonra dedik dişi olabilir ihtimali kaldırdık. Kuş ferrah bir erkek çıktı. Şimdi iyileşmiş, sağlıklı, güzel de bir erkektir. İyi bir erkektir. Böyle bir şekerimiz, bir miskimiz var. Bu şekeri erkek. Bunlar da sahiplendirdi kadir dönüş yapmadılar bize. Bu da nereden gelmişse bilmiyorum. Bunu bizim dernekte bizim eleman Zeki kardeşimiz almış. Çok güzel de bir şekeridir. Bizim eski soy şekerlerimize benziyor. Kendi kümes kuşumuz değil ama bizim kuşlarımıza benzeyen bir erkektir. Yanında da çok güzel bir miski dişi var.
Güzel bir takım pskrengimiz burada var.
Burada elə muazzam bir takım elə pskorengimiz var. Abi bu pskorenglerimiz çok güzeldir. Bunlar bizim fiskali Şehmuz abinin kuşlarıdır. Hayvanlar gördüğünüz gibi hep tüyleri eksiktir. Bir de bunlar elə çok idali mekanımıza gelmiş. Bunları alan, bunların altından yavruyu alan uçuran efsane kuşlar uçuracak. Efsane kuşlar uçuracak. Ayarsızdır kuşlarımız. Tüyleri düzgün değil. Burada da çok güzel bir takım elə komando dumanlımız var. Onlar da elə çok muazzam. Abu dişimiz futbolcu Abdülkadir abinin kuşuydu. Bunu da dışarıya sahiplendirmiştir. Bu kuşumuz da gitmemiş.
Avusturya.
Uzun nefesli, metrajlı bir dişidir. Kuşuna kan katmak isteyen, nefes katmak isteyen bulunmaz bir damar bir dişidir. Bunu da böyle ayrı özel tutmuş ama Abdülkadir abinindir. Karışmasın diye. Mardin futbolcusu Abdülkadir abinin kuşudur.
Böyle güzel bir takım da elə miski biberlerimiz vardır. Çok muazzamdır. Güzel bir takımdır. Ha bunlar. Bunlar da antika olan kuşlarımız. Ali Duran'la Ramazan Duran'ın kümesinden kalma bu dişi o gözü farklı olan kuşlardandır. Bunların metrajları dediklerine göre yüz metre diyorlar. Abi siz otuz kırk metre anlayın, bize yüz metre ağır gelir. Bunlardan dışında da şu an Ramazan Durangül kuş beslemiyor. Çok güzel bir dişidir. Bura dışarıya gidecekti bu kuşlarımız, bunlar da gitmemiş. Kalan kuşlarımızdandır. Çok muazzam bir takım miskidir. Kim bunları alırsa böyle ebedi kana besleyeceği muazzam bir takımdır. Çok muazzam bir takımdır. Özellikle dikkatlerini çekeyim. Böyle burada yine bir takım elə miski perçemliğimiz var. Her ikisi de sökür. Erkeğin ayağında sahibinin markası var. Ben sahibinin ismini söylemiyorum. Güzel bir takım da öyle perçemli miskimiz var. Söküktürler. Bu takım yanar döner. Dün gün getirdiğimiz Raci abinin, Şeyh Said'in oğlunun kuşlarından kalma çok güzel bir takım yanar döner. Bu büyük olan, büyük olan, büyük ihtimalle ötü.
Erkektir ötü. Evet.
Ben baktım elə gırtlak mırtlağı incedir, dişiye benzettim. Yine de hayvandır, belli olmaz.
Bir dişi bir erkektir.
Bu da böyle gençtir. Bunlar çapraz kardeştirler. Bir sepet değiller. Bu ona göre daha küçüktür. Böyle çok güzel bir takım böyle yanar dönerdir. Alıp uçurmak isteyenler kendine böyle gönül rahatlığıyla uçurabilecekleri bir takımdır. Burada çok güzel bir Arap erkeğimiz var. Ben bu Arap erkeği iki üç gündür kıymamışım, mezata atmamışım. Bunların altında çok muazzam, çok metrajlı, bol taklalı kuşlar dişi. Bu erkeğimiz de çok özel bir erkektir. Bunu elim gitmemiş, mezata atmamışım. Kaç gündür sakladığım bir erkektir.
Dişi de Raci abinin.
Dişi de Raci abinin kuşudur, erkek Raci abinin değil. Erkeği Raci abinin değil. Erkek bizde özel kalsın o erkek. Bu Raci abinin dişisidir. Bu da öyle güzel bir yanar döner dişidir. Bunları böyle bu şekil takım yaptık. Burada da bir takım Raci abimizin kuşu var. Erkekte bir ufak ağız yarası vardı. Tedaviye almışım. Düzeldikten sonra mezata atacağım.
İyileştiği zaman atacağız.
Bu zaten Şeyhimiz abinin püsküren dişisidir.
Al şimdi gelelim arkaya.
Şimdi aleyküm abiler. Bunlar da bizim elə özel bugüne ayırdığımız rahmetli İbrahim Çiçek Mardin'den, onun kuşlarından tek soydan türeme on bir, on dört tane yedi takım kuşumuz vardır. Bu yedi takım kuşumuzu zamanında Ramazan Esin kardeşimiz Mardin Kabala'dan Bir takım kuş akrabasına verip akrabasının bu kuşları bu kadar yapmasıdır. Bu kuşların videolarını izlemek isteyen abi kardeşlerimiz Ramazan Esin Mardin Kabala'dan sayfasına girip bu kuşların nesillerini görebilirler. Bunlar da çok muazzam bir takım kuştan ele türeme yedi takım özel kuşumuz vardır. Diğer kuşlarımız da cabasıdır. Akşama bizi takipte kalın.
Çoğunluğuyla perçemlidir.
Ben uçum kuşu seviyorum, oyun kuşu seviyorum diyenler bu kuşlarla çok muazzam on numara böyle seferli muazzam kuşlar bulurlar. Bunların en güzel şeyleri metrajlara, çok güzel çökmeleri, süper böyle yerine oturup metraj yapmalarıdır. Çok güzel kuşlardır. Tüm camiaya selam olsun. İbrahim abinin kuşlarından isteyen bu yedi takımdan kendine kapsın. Bunlarla istese bildikleri güzel kuşlarla da çalışabilirler. İsteseler bu şekilde nesli körelmesin diye üretip devam edebilirler. Benden herkese selam tavsiyemdir. Takdir sizindir.
Abi bu kuşlarımız da bu akşam YouTube'da Emin Yahşi kanalında yirmi bir sıfırda mezata atılacak. Rabbime emanet olun. Selametle kalın abilerim.